Selamlar, salonuma hoş geldiniz. Ben Salon Adamı. Bu videoda size Claymore'dan bahsedeceğim. Claymore nedirle başlamak istiyorum. Claymore ya da İskoç Claymore'u adından da anlayabileceğiniz gibi İskoçların kullandığı uzun bir kılıç türüdür. Etimolojisi. Claymore'un etimolojisi tam adını söyleyemeyeceğim bir şekilde yazılan alta yazarım. Ve Claymore tarzında okunan ve anlamı büyük kılıç anlamına gelen bir kelimedir. Bu kelime ilk başta sepet kabzalı kılıçları tasvir etmek için kullanılır ve sepet kabzalı kılıçlardan sonra Claymore çıktığı zaman onu tanımlamak için kullanılan bir tabirdir. Sonrasında Claymore ise günümüzdeki İngilizce haline almıştır. Claymore kullanıldığı dönemler. on beşinci ve on yedinci yüzyıllar arasında İskoç klanlarının İngilizlere karşı verdiği savaşlarda İskoç klanlarının liderlerinin ellerine tuttukları kılıçlardır bunlar. Ve oradan popüler olup dünyaya yayılmışlardır. Claymore'un fiziksel özellikleri. Claymore iki nokta iki ile iki nokta sekiz kilogram ağırlığı arasında olan, genel uzunluğu yüz yirmi ile yüz kırk santimetre arasında olan ve bıçak uzunluğu yüz on ile yüz yirmi arasında olan bir kılıç türüdür. Bıçak uzunluğu dediğimiz şey de kabzanın dışına kalan o keskin kısmına verilen addır. Kabzasıyla kılıç kısmı arasındaki kısım V şeklindedir. Çoğunluğunda düz bir T şeklindedir bu. Ama Claymore kılıçlarında V şeklindedir. İki taraflıdır. Yani iki tarafı da keskin bir kılıçtır. Ve ba-, balçağının ucunda İskoçlara özgü olarak dört yapraklı yonca motifi bulunur. Ama İngiliz varyantı ya da çeşitli varyantlarda yayda top ya da boşluk vardır. Popüler kültürdeki Claymore örnekleri. En ünlü bileceğiniz şekilde Braveheart, Cesur Yürek filmindeki William Wallace'ın elinde tuttuğu kılıçtır ve filmin sonunda da bir toprağa saplanmaktadır. Sonrasında Dark Souls oyunundaki her oyunda bir Claymore vardır orada. Onun dışında Claymore diye bir manga vardır. Oradaki kadın savaşçılar Claymore kullandığı için bu ismi almıştır. Kadın savaşçılar. Hatta Claymores denir. Yani kadın Claymore kullanan kadın anlamına gelir o tabir. Bunun gibi bir sürü Claymore örneği vardır popüler kültürde. Ben Salon Adamı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.